Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans konsepti bölümü ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu serimizde Clash of Clans'a keşke gelse dediğimiz güzel konsept fikirleri derliyoruz, toparlıyoruz ve paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve bu bölümde de birbirinden güzel konsept fikirleri derledim. Hatta o kadar güzeller ki arkadaşlar, Clash of Clans'a gerçekten gelseler oyuna yeni bir hava katarlar. O derece güzeller. Bakalım sizler en çok hangi konsept fikri beğeneceksiniz? Lütfen yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ben de böyle kalbi yapıştırayım yorumunuzu arkadaşlar. Hadi bakalım, lafı fazla uzatmadan notlarımı da açtım. Başlayalım arkadaşlar. Bu arada başlamadan önce adet yerini bulsun diye lütfen ama lütfen like atmayı unutmayın. Serinin devamı için böyle iki bin iki bin beş yüz like atarsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu fikirleri bulmak kolay olmuyor. Hadi bakalım ilk konsept fikri ekrana yansıtalım. Gördüğünüz üzere burada bir tane Watch Tower var. Bu ne demek arkadaşlar? Gözcü kulesi. Yani şöyle duvar şeklinde olan bir gözcü kulesi var. Burada bir tane görüyorsunuz, e, dikebiliyorsunuz. Burada gözcü kulesi ne işe yarar? Gözetlemek için tabii ki de. Şurada gördüğünüz üzere bir tane örnek resim var arkadaşlar. Bu örnek resimde bir goblin koymuşlar bu gözcü kulesinde. Duvarlarla örmüşler. Şahsen böyle biraz mantıklı düşünürsek bu gözcü kulesi gerçekten gelse güzel olabilir. Örnek verecek olursam şuradaki gözcü kulesini örnek vereyim. Şuraya koyduk. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Şuraya koyduk arkadaşlar. Şuradaki gözcü kulesini buraya koyduk. Şuradaki büyücümüzün menzili şuradaki çap kadar, hani dairenin çapı kadar arkadaşlar. Ya da okçumuzun şuradaki daire kadar yani bir alanı var. Şuradaki gözcü kulesi buradaki savunmaları, büyücü kulesi olur, okçu kulesi olur, menzilini arttırmaya yarasın mesela. Güzel bir e, konsept fikir olabilir. Gerçekten oyuna gelse inanılmaz bir hava katacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de kalbi yapıştırayım. Hadi bakalım ikinci konsept fikrimize geçelim. Diğer konsept fikri ise şu an ekranda gördüğünüz üzere görsele yönelik bir arkadaşlar konsept fikir. Şu an şurada beşinci seviye mi altıncı seviye bir köy binası var arkadaşlar. Bu köy binasının üstünde bir tane okçu kulesi var. Evet, yanlış görmediyseniz bir okçu kulesi var. Herhangi bir e, asker de olabilirdi bu. Ancak burada okçu koymuşlar. Sadece görsel amaçlı orada durması için hani herhangi bir savunmalara hasar vermeyecek. Verebilir de aslında mantıken okçuna kadar hasar verebilir ki. Okçu da verebilir. Biliyorsunuz ki şuradaki e, köy binası on iki ve on üçüncü belediye binalarında e, bir tanesinde Tesla çıkıyor. Bir tanesinde de Cehennem Kulesi'nin harmanlanmış bir hali çıkıyor Giga Tesla diye arkadaşlar. Bunda ise okçu da gelebilirdi aslında. Bence mantıklı bir konsept fikir olabilir. E, köy binası beş ve altıncı seviye olan arkadaşlarımıza en azından daha farklı bir saldırı stratejileri deneyebilirler. Saldırı stratejileri ne kadar zor bir kelime lan.
Hadi bakalım diğer konsept fikrimize geçelim. Bu arada hala like atmadıysan yorumlarda bir yorumların ne alaka? Yoruma like atma. Videoya like at kanka. Şimdi ikinci konsept, üçüncü oluyor, özür dilerim. Üçüncü konsept fikir. Burada görüyorsunuz aslında birden fazla görsel var arkadaşlar. İlk etapta ilk gösterdiğimiz Gözcü Kulesi'ndeki konsept fikir vardı. Şimdi ise şuradaki koç başlarını kimler hatırlıyor? Yorumlara yazsınlar. Koç başları eskiler bilir arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok da iyi işe yarıyordu. Savunmaları böyle hızlanıp hızlanıp vuruyorlardı arkadaşlar. on numara beş yıldızdılar. Hatta kısa süreliğine gelip gittiler de. Şimdi onun yanında ise bir de savunma duvarları var. Yani o savunma duvarlarına e, yeni bir seviye ekliyor arkadaşlar. Burada beşinci seviye duvar var. beşinci seviye duvarı güçlendiriyor gördüğünüz üzere. Güzel güzel e, bir konsept fikir denemiş. Ancak ne kadar mantıklı? Bence zaten bunun bir üst seviyesi var. altıncı seviyesi var, yedinci seviyesi var, sekizinci seviyesi var. Hani bu ne kadar mantıklı bilemeyeceğim. Yani siz bunu <laughs> karar verin arkadaşlar. Bunu size havale ediyorum. Hadi bakalım diğer konsept fikrimize geçelim. Diğer konsept fikri ise şu an ekranda gördüğünüz üzere arkadaşlar flamalar. Şimdi şurada bizim flamamız var mı? Bizim flamamız niye yok? Aslında var. Heh, şurada. Şöyle bir dakika şunu alayım kankam. Şöyle alayım. Alayım alayım alayım. Şöyle gözle görülür bir yere. Şöyle yakınlaştırayım. Görüyorsunuz arkadaşlar buradaki flamamız yani bayrağımız arkadaşlar. Ee, normal düz bayrak arkadaşlar. Çok resmi duruyor. Bunu biraz daha savaşta yıpranmış savaşta arkadaşlar hasar görmüş şekilde koysalardı, böyle kesikler olsalardı daha güzel bir görsel arkadaşlar elde edilebilirdi. Şahsen ben kesinlikle bunun gelmesini isterdim. Güzel bir e, görsel olurdu arkadaşlar. Savaşta yıpranmış, savaşta arkadaşlar hasar görmüş bir bayrak olurdu. En azından oyunun mantığına uygun bir şey olurdu diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yine dediğim gibi yorumlara, her dediğim niye yorum yazıyorsunuz? Yazmasanız da olur lan. Tam şaka yaptım, yazın. Bence çok güzel olmuş. Ben bunu beğendim. Hiç de böyle dikkatimi çekmedi ama şöyle bir araştırdıktan sonra böyle bir konsept varmış meğersem dedim ve bunu da ekledim arkadaşlar. Hadi bakalım diğer konsept fikrimize geçelim. Şimdi şu an uzaklaştırayım ve gelelim diğer konsepte. Görüyorsunuz şu an ekrana yansıttım ve ne görüyorsunuz? Evet, yeni bir asker. Pekka'nın küçültülmüş hali arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ejder'in küçültülmüş hali Bebek Ejder'di. Bebek Ejder geldi. Clash Royale'den bildiğimiz üzere bir karttı arkadaşlar. Yoksa Clash of Clans'tan mı Clash Royale'e geçti? Her neyse şu an çok hatırlamıyorum. Hani biliyorsunuz ki Clash Royale'de de var Bebek Ejder. Şu an Ejder'in küçültülmüş hali arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz Bebek Ejder. Neden Pekka'nın küçültülmüşü Mini Pekka gelmesin? Biliyorsunuz Clash Royale'de var bu Mini Pekka arkadaşlar ve Clash of Clans'a gelse daha iyi olur. Şu an bir seviye benim arkadaşlar Pekka'm. Troll köydeyiz. Neden bu kadar düşük diyorsanız troll köyümüzdeyiz. Burada barınma alanı yirmi beş. Cidden inanılmaz derecede fazla bir barınma alanı var. Mini Pekka'lar arkadaşlar daha az e, barınma alanı kaplayaraktan biraz daha hasarı düşürülebilirdi. Örnek veriyorum saniye başı iki yüz kırk ya. Bunu iki yüze, yüz yetmişe, yüz seksene düşürselerdi ve barınma alanı daha az olurdu. Hem de maliyeti on dört bin iksir yerine yani yedi bin iksire yürütülebilseydi daha güzel bir asker olurdu. En azından ordu e, kalabalık daha iyi olurdu. Ordu, Daha değişik ordu kombinasyonları olabilirdi arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence kesinlikle gelmesi gerekiyor bu ya. Bence güzel bir asker olurdu arkadaşlar. Tamam tamam şaka yaptım. Yorumlara yazma demeyeceğim, merak etme. Şimdi sıradaki konsept fikrimiz ise yine Clash Royale'den. Bu arada Clash Royale'den çok e, asker var. Kraliyet şu koruması mı? Kraliyet Giant ne? Kraliyet devi. Evet, kraliyet devi arkadaşlar. Kraliyet devi Clash Royale'de biliyorsunuz ki var ve çok da uzun menzilli bir asker arkadaşlar. Yani okçudan bile daha, yani şu an okçunun menzilini düşünüyorum, daha uzun menzilli bir şey. Neredeyse büyük koruyucunun, biliyorsunuz ki büyük koruyucu bayağı uzaktan sıkabiliyor. Büyük koruyucunun menzili kadar bir menzili olsa ve böyle bir asker olsa arkadaşlar Clash of Clans'ta nasıl olurdu? Bence değişik bir e, asker haline gelirdi. Şurada görüyorsunuz saniye başına hasarı altmış beş, e, beş yüz yirmi can puanı var. Bir level için yapmışlar arkadaşlar. Kara iksirli bir birim olaraktan gelecekmiş. yüz otuz kara iksiri varmış ve saniye, iki dakikada üretilebilecekmiş. Favori hedefleri defanslar, biliyorsunuz ki dev olduğu için defanslara yönelik bir asker olacaktı. Damage tip, yani hasar türü single arkadaşlar. Yani çok hasar veremeyecekti. Buradan e, yerde gidecekti. beş birim bayağı az yalnız ha. Herkes bunu kullanır ha dev yerine. beş birimlik arkadaşlar barınma alanı var. Hızı da on iki. Bir normal deve bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir de süper deve de bakmak istiyorum. Şimdi süper dev arkadaşlar şöyle e, hareket hızı aynı normal devle aynı arkadaşlar. Barınma alanı on. Bakın süper devlerin bile barınma alanı on iki on iken şurada kraliyet devinin barınma alanı beş gelse bu ikisinin var ya ömrü biter abi. Daha kullanmazlar. Büyük ihtimalle bunun barınma alanı on beş falan olurdu tahminimce. Hani gelse gelse arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz kraliyet devi hakkında? Yorumlara hadi yazın ya kankam. Üzme bizi be. Hadi yorumlara bir yaz. Ne düşünüyorsun? Fikrini merak ediyorum. Hadi bak. Bu arada yorum atınca hiçbir şey olmuyor ya. Sadece biraz daha etkileşim oluyor. En azından yorumları okuduğum zaman boş okumuyorum arkadaşlar. İlk ilk abi kalp kalp at bana abi demektense böyle fikirlerinizi okumak benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden yorumları yazın diyorum. Yoksa başka bir amaçtan dolayı değil arkadaşlar. Neyse hadi bakalım diğer konsept fikrimize geçelim. Bence bu en iyisi ya. Ben çok beğendim bunu arkadaşlar. Görüyorsunuz burada mücadele atıyoruz arkadaşlarımız arasında, klandaki arkadaşlarımız arasında ve ne oluyor? Maç bittikten sonra arkadaşlar kaç e, bu saldırı tekrarını kaç kişi izliyor? Bu sadece arkadaşlar kendi aramızdaki mücadelelerde değil, şuradaki saldırılarımızı paylaşıyoruz. Yani mesela güzel bir saldırı var mı lan, bir bakayım paylaşayım. Şurada sekiz yüz bin varmış. Ya da şunu paylaşayım, bu üçlük atmışım. Şöyle var mesela, saldırı tekrarını paylaşıyorum ve paylaştım arkadaşlar. Burada bunu dört tane klandan aktif kişi var. dört kişiden kaç kişi bunu izlemiş? Ya da toplam boyunca bu mesajlar kısmında durduğu boyunca kaç kişi bunu izlemiş? Gelse gerçekten güzel olur. Hatta onun yanında bir i butonu var. Bu i butonunu bilmeyenler için bakın şurada kalkanın üstünde de i butonu var. İnşaatçımızın üstünde de i butonu var. Bu buton information'ın i'si, yani bilgilendirme metni olaraktan kullanılıyor arkadaşlar. Lan üç dakikaya inşaatçılarımız boşalıyor bu arada.
Neyse, onu sonraki videoda kullanacağız. Bayağı da depolarımız dolu. Buradaki i butonuna bastıkları zaman kimler benim saldırımı izlemiş? Bence çok güzel bir fikir arkadaşlar. Keşke gelse dediklerimin arasından bir tanesi de bu. Sizler ne <laughs> düşünüyorsunuz? <laughs> Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bakayım kaldı mı lan? Yok, kalmamış. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yaz kankam be. Bence birbirinden güzel fikirler var ve birbirinden on numara beş yıldız fikirler var. Ben hepsini de beğendim. Hepsi Clash of Clans'a gerçekten gelseler hiç de sırıtmayacak fikirler ve oyuna inanılmaz derecede güzel hava katacağını düşünüyorum. Yani keşke globalde gelse de bu konsept fikirler arasında global gelse de oyun tekrar eski online haline kavuşsa. Gel gerçi hala da online ama bir sanki bir şeyler eksik gibi hissediyoruz. Yani bakalım önümüzdeki güncellemelerde neden olmasın. Çok isteniyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kanka yorumlara yaz bak ha.